Çok yakın gelmedim mi biraz? <laughs> Evet, ne yapıyorsunuz lan canım işleri? Önceki videomu izlediyseniz öncelikle sizi seviyorum. İşime gelmeyen kalmadı, onu biliyorsunuzdur ve ondan sonra durur muyum ben? Durmam. Tekrardan bu sefer hani inanılmaz büyük hasta oldum, hani inanılmaz. Hani öyle böyle bir hastalık değil. Ve neredeyse 4-5 gündür çalışamıyorum yine ama bu önemli değil artık, hani parasal anlamda bir şekilde hallettik oraları. Ama 4-5 gündür yapmak istediğim bir video vardı, onu yapamadım. Sesimi kaybettim neredeyse. 4-5 gündür konuşamıyorum adam akıllı. Böyle bir boğaz ağrısı yok hani. Ağzımdan zaten nefes almakta çok zorlanıyorum. Ben hala biraz zor, geçti biraz da. Çok zorlanıyorum. Zorlanıyordum da. Burnumdan alınca da zorlanıyorum. Özellikle dışarı çıktığımda hava soğukken hani bir nefes almak canımı yakıyor. Nefes almak istemiyorum. Öyle bir iğrenç bir boğaz ağrısı. Çok hastaydı. İnanılmaz hastaydık. Ve hani sesim birazcık böyle kaldı umarım. Ama yine de bu hafta eski bir video atmak yerine bu hafta video çekmek istedim. Ne yapacağız? Ve çok gereksiz başlıkta görüyorsunuz. Bundan sonra var ya tak videonun ortasını açacağım. Size bu var ya falan. <laughs> Size atıyordum ki. Evet, Japon restoran. Evet, Japon restoranına gideceğiz. Bir arkadaş. Brezilya, Japon ve Türklerden oluşan bir arkadaş grubuyuz. Sıra sıra birbirimizin restoranlarına gideceğiz. Bugün Japon'unkine gideceğiz. Japon'unki deyince çok ayrıştırıcı oldum. Özür diliyorum bütün Japon Türklerden. Bir tek şey var galiba, Çabi. Çabi Japon değil. Çabi Japon muydu lan? Ona bakacağız. Ben yine de özür dilerim. Ramen yeme şansımız ve sushi yeme şansımız, ikisini daha önce yemedim. Sushi bir yerde denemiştim ama havyar iğrenç bir şeydi. Konnichiwa. Daijoubu desu ka? Watashi wa namae wa Arda desu. Şeklinde gireceğim ve yemek söylemeyi bilmiyorum. Sadece adımı söyleyeceğim, nasılsınız diyeceğim, merhaba diyeceğim. Buluşmaya yaklaşık 25 dakika kaldı ve 3,5-4 kilometrelik bir mesafe, ben hala konuşuyorum. Evet. Evet, hadi gidelim bakalım. Oha mı? <laughs> Hadi gidelim bakalım biz neler bekliyor. Evet, açıkçası hem arkadaş buluşmasını çok bölmek istemediğim için hem de restoran sahipleri bana her kamera çıkardığında garip garip baktığı için çok fazla görüntü yok. O yüzden zaten başlık aşırı detaysız Japon restoranı şeklinde bir şeyler olacak. Öyle hani bilgilendireyim dedim. Bir de Tetris müziğini koyayım. Çok severim Tetris müziğini. Hey!
You're like, oh, okay, I can go. We can wait. We can wait together. And I
İnsanlar tavuk söyledi, chicken teriyaki neyse artık. Ben de durur muyum? Ben de beef yiyeyim ya, et yiyeyim. Türk et yemiyor. Yani Türk et yemiyor normalde. Param var lan. Hazır bulmuşuz, et yiyeyim dedim ve şu beef denen şeyden seçtim. Birazcık biraz fazla sağlıklı geldi ya. Of, brokoli falan var oğlum, havuç. Ama sonuçta bitirdim mi? Bitirdim yani. Böyle bir soru bana sorulur mu? Ondan sonra bir de habire animelerde gördüğüm sake denilen alkolden söyledi arkadaş. Ben dedim bir deneyeyim, bu neymiş. Çok çaktırmıyorum da aşırı kötü gerçekten. Hani Sıradan X bir alkole fazlaca su katın böyle, alkollü iyice gitsin. İğrenç bir şey, tadı yok, tuzu yok. Hiç beğenmedim. Ondan sonra bir de kızarmış dondurma söyledim, hep duyuyordum. Yani şöyle görüntülerini görüyorsunuz. En sonunda hepsinden bahsedeceğim zaten. Biraz biraz. İyi, bu güzel görünüyor ama. Evet, bir masa alana kadar çok zor şartlarda şu an. Şöyle yapsam ne olur? Abo yayın açtık ha. Instagram'ır oldum ha. Öyle yapmayalım ama sonra 10 saat uğraşıyorum ben. Çok yukarıdasınız lan. <laughs> Bir de çok yakınsınız bana ha. Yani çok fazla... Oh çok... Ah, biraz hızlı gitmiyor musunuz? Don mu o arkadaki? Yok, şortmuş, tamam. Samimi YouTuber. <laughs> Şu taraf daha samimi. Oraya masa alınca. <laughs> Çok samimiymiş orası da, o kadar da olmayı versin. Evet, ben niye açtım şu an? Ha evet, restorana gittik, doğru. Ben bu videoyu <sighs> az önce çektim, tamam mı? Ama çok kötü görünüyordum. Hani gerçekten iğrenç görünüyordum ve iğrenç görünüyordum. O yüzden açıkçası çok şey yapmak istemedim. Şu an yeterince yakışıklı olduğumu düşünüyorum. Önceki halimden daha iyi olduğunu düşünüyorum. <laughs> O yüzden bu videoyu bir daha çekiyorum. Hani önceki arka kameradaydı. Nasıl göründüğüm hakkında hiç fikrim yok. Şimdi ön kamerada çekiyorum. Bir tık daha görüntü kalitesi düşük ama en azından kendimi görebiliyorum. Birazcık Allah da beni kahretsin. Çok çirkinsin ya. Ne oldu? Ben niye buradaydım ya? Ha, evet. <laughs> Açıkçası söylediğimiz yemeği beğenmedim. Çünkü kendisi beef teriyaki diye geçiyordu. Japon arkadaşı sordum. Dedim yahu dedim teriyaki nedir? O da dedi ki anlık ölmek istedim. <laughs> Çok sinirlendim. Neden öyle oldu ya? O da dedi ki dedi o ekşili bir şey, ekşi sosumsu öyle bir şey dedi. Dedim bak iyi midir dedim. İyidir dedi. Ay herkes bir şey söyledi. Ben nedense gittim. Onlar chicken'lı bir şey söyledi. Ben gittim beef. İlla da et yiyeceğim, anladın mı? Onlarınki önce geldi böyle bildiğim KFC, Popeyes tavuğu gibi dışı böyle müthiş müthiş kokuyordu zaten. Benimki bir tık sağlıklı geldi. Brokoliler, oradan sonra şeyler, havuç, lahana. Ay çok kötüydü. Bir de pilav, hani içinde pilav varmış. Ben pilav olduğunu bilmiyordum. Ben o yüzden bir pilav daha söyledim. Çok pilav yedim. Evet, benim zaten yemek konusunda hep bir şanssızlığım vardı. Hani bilmediğim bir şey rastgele seçiyorsam benim seçtiğimi sakın seçmeyin. Hani tam tersini falan seçin, öyle yemeğin tam tersi nasıl oluyorsa artık. Hani kesinlikle daha güzel. Benim seçtiğimi kesinlikle seçmeyin çünkü ben hep çok kötü söylerim. Yine şanssızlığımız denk geldi. İğrenç bir yemekti gerçekten. Yani kalite akıyor. <laughs> Maşallah müthiş bir YouTuber'mış. Yani müthiş. İğrenç sağlıklı. Hani tamam sağlıklı olması sorun yok ama ben oraya mesela hastalıktan çıkmışım. İyi bir şeyler yiyip gücümü toplamak istiyorum. Aşırı kötü. Hani geğirmemeye çalışıyorum. Hani geğirdiğinizde şey olur ya böyle. Ulan yemekle ilgili videoda tuvalet kağıdı, ıslak mendil, tuvalet konuşuldu, geğirmek konuşuyorum şimdi. Doğru yerdesiniz. <laughs> Geğirdiğinizde yediklerinizin tadı geri gelir ya. O yüzden geğirmemek için sabahtan böyle falan oluyorum. O yüzden Oh, çok zor. O yüzden onun üzerine bir tane de o kadar doymama rağmen tatlı söylemek istedim. Dedim ki Daigo'ya, Daigo. Hemen mesaj geldi. Kimden gelmiş bakalım şu an videoda. Dedim ne tatlınız var? Tatlı sekmesi açtı. İki tane tatlı var. İki değil önce. Bu nedir önce? İki tane tatlı vardı. Bunlar ice cream ve yani dondurma ve dondurulmuş dondurma. Dondurma, dondurma, dondurmuş dondurma. Dondurma ve kızarmış dondurmaydı. Ben de hep hani böyle kızarmış dondurmayı merak etmiş bu arada. Ne kadar zenginmiş gerçekten Japon tatlı. O yüzden söylemeye karar verdim. Ama hiç beklediğimin yanından bile aşırı yani kötü değildi tabii ama kızarmış bir şey bekliyorum. Sıcakta soğuk böyle. Müthiş uyumu falan öyle bir şeyler bekliyorum. Yok. Hani bayağı içli köfte bildiniz mi? İçli köfteyi düşünün. İçli köfte dışarıda kalmış 9-10 saattir. Dışı artık taze hala ama soğuk. İçinde dondurma var. Bayağı öyle bir tadı vardı. Güzel. Tabii dondurma olan her şey güzeldir aşağı yukarı. Yemek tecrübem de bu kadardı ve bunların hepsine toplam 30 dolar, neredeyse tam 30 dolar gibi bir şey verdik. Açıkçası çok memnun kalmadım. Benim bulunduğum şehirde çok fazla ülkenin mutfağı var. Dünya mutfakları hakkında ben yemek hakkında çok bir şey bilen biri değilim arkadaşlar. <laughs> Ya yeter artık. Gülmeyin oğlum bak tamam. Tamam bak 760 ton olabiliriz ama hani vallahi hep aynı şeyleri yiyerek kilo aldığım için. Vallahi yemek hakkında fikrim yok ya. O yüzden varsa önerileriniz ülkenin restoranında şu yemek bu. Mesela Japon restoranında ben kafamda bitirmedim çünkü eminim daha güzel şeyler vardır. Önceki hala ramen yemedim. Ramen yoktu burada. Ramen dışında hani önerileriniz varsa bak şu özellikle isim belirtin hani şu şu bu bu diye önerilerinizi bekliyorum. Herhangi bir video önerisi de çünkü çok kolaymış şimdi aklıma geldi. Hani çünkü aklıma çok gelmiyor benim öyle <laughs> hani video çekmek o yüzden. Onuz gitti ama hala gitmedi birkaç kişi. Hani hala onları tutuyorum burada boş yaparak. Onları da çok seviyorum. <laughs> Gidenleri öpmedim, sizi öpüyorum. Hadi bye. Pepino, Bason,
And the other word?
Roberto Carlos, Alex de Souza, Sovaco.
Roberto Sovaco.
Alright, what do you know?
Seni seviyorum.
Ah.
Hava güzel.
Ama güzel.
Hava güzel.
Evet.
Yakışıklıyım.
Of course you are. <laughs>
This is the truth.
Yeah.
Yakışıklıyım.
<laughs> Only three words. I need to teach you more. Yeah.
Yes. Oh, <laughs> maybe there's one more. Let me see. Let me see if I remember.
All right.
Arak.
<laughs>